Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda daha önceden hazırladığımız bir basketbolla ilgili bir ScoreBug vardı. Bu scorebug'daki e, bir hatayı düzeltmeyi birlikte göreceğiz. Burada gördüğünüz gibi maçın başladığını varsayalım. Hatta ikinci periyotta olduğumuzu varsayalım. Burada gördüğünüz gibi zaman akıyor. Bu scorebug'ı yayından almak isteyebilir kullanıcı. Şuradan tıkladığımız zaman yayından aldık. Tekrar yayına verdiğimizde ikinci periyot olmasına rağmen gördüğünüz gibi birinci periyot geldi. Zaman aynen doğru şekilde kaldı. Kaldığı yerden devam etmesini sağlayabiliyoruz. Ama ne yazık ki buradaki periyodu değiştirmemiz gerekiyor. Ee, bunu tabii ki yayında kullanmadığım için bunu yaparken düşünmemiştim. Şimdi bu gördüğümüz bu hatayı nasıl giderebileceğimizi sizlerle birlikte ele alalım. Bizim data source sisteminde CharacterWorks'un bildiğiniz gibi key value tablomuz vardı. Buradaki skor olsun, zaman olsun key value tablosunda tutulduğundan ve buradan çağrıldığından kaldığı yerden devam edebiliyor. Kendi çünkü zamanla ilgili bölüm var ve rakamları da burada tutabiliyoruz. Bu şekilde periyodu da burada esasen tutmamız lazım. Bunun için hemen iki tane satır oluşturuyorum. Bunlardan bir tanesine periyot diyeyim. Bunda e, rakam tutacağım arkadaşlar. bir, iki, üç ya da dördüncü periyot olduğunu belirleyecek. Şimdilik bir yazsın. Buraya da periyot T X T diyelim. Bu da şunu sağlayacak arkadaşlar. Burada da first yazacak mesela diyelim. Ya da işte second yazacak. Ya da uzun uzun da yazabilirsiniz. İlk yarı, ikinci yarı falan filan. Bunlar yazacak arkadaşlar. Şimdilik böyle yazmış olayım. Tabii ki bunun otomatik olarak gerçekleştirmesi lazım. Yani grid controller'dan biz rakam girdiğimiz zaman buranın oluşması lazım. Buranın bu şekilde oluşması için tabii ki expression kullanmamız lazım. Şuraya tıklıyorum arkadaşlar. Expression bölümüne geliyorum ve yeni bir expression oluşturacağımı belli ediyorum. Esasında size videosunu yapmadım ama projelerin arasında tenisle ilgili bir tane proje var. CharacterWorks'ün. Teniste benim kullandığım switch case e, sistemi var. Switch case sistemi şöyle çalışıyor arkadaşlar. Şuradaki alınan değer, yani e, periyot kutucuğunda, yani şu gördüğünüz kutucuktaki text değeri bir ise buraya first yazacak, bir S T yazacak. Yani bu kutucuğun değerini şurada belirleyecek. iki ise second, üç ise third, dört ise fourth olarak belirleyecek. Oldukça basit. Eğer bunlardan herhangi bir dönmüyorsa boş çıkacak.
Sistem oldukça basit. Gördüğünüz gibi şuradaki periyot kutucuğunun değerine bakacak ve o değere göre buraya değer yükleyecek. Tabii ki bunu yapabilmesi için ne lazım? Periyodun devamlı olarak takip edilmesi lazım. Yani periyottaki her değişmenin takip edilmesi gerekiyor. Her değişmede buradaki kontrol yapacak. Tabii buradaki kontrol yapabilmesi için behavior oluşturmamız gerekiyor. Behavior bölümüne geliyoruz. Şuradan expression'ı seçiyoruz. Burada gördüğünüz expression'ı seçiyoruz. Ve event olarak da buradan insert diyoruz. Scoreboard ve period field change. Biraz evvel periyot kutucuğunun field, şu periyot kutucuğundaki field değiştiğinde şuradaki kontrolü yap. Evet, bu kadar basit. Şimdi kontrol edelim. iki yazalım mesela. Basalım. Gördüğünüz gibi second geldi. üç yazalım. Ee, yukarı vuralım. dört geldi. dört yazalım. Vuralım. Gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde şu anda çalışıyor. Tabii ki buradaki değerin de arkadaşlar, yani burada bir, iki, üç, dördün bir yerden gelmesi lazım. Bunu da grid controller'da belirleyeceğim. Onun için ama şuraya expression olarak bunu yazmam lazım. Period s iki nokta üstte eşittir. Tırnak açıyorum arkadaşlar. Buna bir diyorum. Tırnağı kapatıyorum. Noktalı virgül diyorum. Bu şu anlama geliyor. Buradaki s, yani şuraya nümerik değil text olarak, string olarak bir yaz. Evet, burada bir yazacak. Bu periyot bir expression işletildiğinde. Tabi bize e, periyodumuz fazla. Periyot iki için ne yazacak arkadaşlar? iki yazacak. Değil mi? Güzel bir şekilde. Sonra periyot üç için üç yazacak. Ee, periyot dört için arkadaşlar dört yazacak. Evet, burası da tamam. Şimdi buradaki değerleri atayacak olan küçük expression'larım hazır. Buradaki e, diğer düzenim hazır. Bunu hemen e, Project Inspector'da ilgili Motion'da yerleştireyim. E, Motion iki bölümden oluşuyor. Bir tanesi S T part. Bunu silelim. İşte sadece şu ana yapı yeterli. Onu buradan siliyorum. Şurada şu gördüğünüz hücreyi sürükleyip buraya bırakıyorum. Evet, artık bu hücredeki sonuç direkt olarak buraya gelecek.
E, bu data base'de işimiz bitti. Şimdi şu gördüğünüz bölüme geldik. Buradan evvelden değiştiriyorduk ama bunlar değişik motion'ları oynatıyordu. Bunlarla şimdilik işimiz yok. Bunları silelim. Yeni buraya e, şurada gördüğünüz assign edeceğiz. Hatırlayacağınız gibi periyot biri biraz evvel ayarlamıştık. Bu periyot bir. Şuradan periyot iki. Şuradan periyot üç ve buradan da periyot dördü. Bakalım çalışıyor mu? bir, bir geliyor. ikiye bastığımız zaman gördüğünüz gibi second geliyor. Şurada second'ın şöyle dört, dört. Evet. Evet. Ve bunların hepsi de gördüğünüz gibi database'te çalışıyor. Sistemimiz tam arkadaşlar. Şimdi isterseniz tekrardan gördüğünüz gibi dördüncü periyot. Mesela diyelim e, ikinci periyotta olduğumuzu düşünelim. E, zaman da akıyor. Stop edelim. Tekrar geldiğimizde gördüğünüz gibi ikinci periyottan devam edecektir. Üçüncü periyot olduğunu varsayalım. Çıkalım. Geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi üçüncü periyottan devam edecektir. Böylece bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım buradaki e, switch sistemi, e, şuradaki değerleri vermek için şuradaki basit e, değişken transferini anlamışsınızdır. Bunu değişik projelerinizde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.